Sevgili Bahçelievlerli dostlarım, ben Doktor Hasan Gökceoğlu. İstanbul'un bu eşsiz ilçesinde birlikte daha yaşanabilir bir gelecek için adım atmaya karar verdik. İnanıyorum ki birlikte daha güzel ve yaşanabilir Bahçelievler inşa edebiliriz. Bu yolculuğumuza birlikte çıkmak ve Bahçelievlerimizi hep birlikte güçlendirmek için sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Sizlere olan inancımıza dayanarak birlikte çok daha büyük başarılara imza atacağımıza yürekten inanıyorum. Unutmayın, bu ülke bizim, bu gelecek hepimizin. Türkiye Yüzyılı hedefimiz için sıkılmadık el, kazanılmadık gönül bırakmayacağız. Bu yolculuğumuza birlikte çıkmak ve Bahçelievlerimizi hep birlikte güçlendirmek için sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Unutmayın, bu ülke bizim. Bu gelecek hepimizin. İstanbul'un bu eşsiz ilçesinde birlikte daha yaşanabilir bir gelecek için adım atmaya karar verdik. Sevgili Bahçelievlerli dostlarım,